Hepinize selamlar dostlar. Battlefield birin yepyeni online bölümüne hoş geldiniz. Bugün ilginç bir şey yapacağız. Bugün yüz on iki challenge yapıyoruz. Ee, nasıl olacak bu abi? Medic alacağız. Tamam mı? Sağlıkçı, şifacı alacağız oyunda ve e, mümkün olduğunca, yani tamamen değildi çünkü B F bir sonuçta, mümkün olduğunca abi normal ateş etmeden, e, herhangi bir ateşli silah kullanmadan sadece insanlara hel atıp onları revive'layarak, yani kaldırarak birinci olmaya çalışacağız. Ee, daha önce hiç medic oynamadığımı belirtmek istiyorum. Hani belki bir iki kez falan öylesine almışımdır galiba. Hatırlamıyorum bile yani o derece. Ee, bakalım ne gibi şeyler gelecek başımıza. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım yüklenmesini bekleyelim şimdicik. Ee, Fetih haritası denk geldi. Bayrakları ele geçireceğiz falan filan. Zaten sanırım Battlefield'ların en çok sevilen map'i Fetih değil mi modu? Aha da geldi. Aha! Aha, X bonuslu takım. Evet, sıhhiyeci. Bandaj çantası diyor. Baş, daha gelişmiş bir çanta yok mu? Sıhhi sandık. Aç. Aç. Sıhhi sandığı açtım. Ee, şırınga. Ha, bu ne? Düşmüş dost asker diriltmek ya da düşmanları öldürmek için kullanılan adrenalin iğnesi. Tamam. Bu neler yapıyormuş? Yakıcı bomba, tesirli bomba, bomba bomba. Tamam. Tamam, bomba bomba. Orada ee, yakın dövüş olarak da sopa, bıçak. Bıçak bayağı güzel ha. Vallahi baltanın hasarı da aşırı yüksek de. Bıçak güzel bence. Aynen aynen, bıçak bıçak iyidir. Ee, silah tüfek olaraktan Si Rigotti. Rigotti perfecto. Maden nişangah değil ha. Boynuz nişangah istiyorum. Büyütme de evet bir yirmi beş iyidir. Ee, süngüsü de olsun. Bir arkadaşınız şey demiş. Sniper'da süngü kullanma falan demişsiniz de. Geldim dostlarım.
Ecco una cassetta medica.
Allah Allah. Tise Chorpitono Medica geliyorum. Allah'ım. Yolu açın. Allah'ım.
We have taken objective Butter.
Lan. Oğlum. Benden önce beş kişi yürüdü oradan. Kimseyi vurmadılar. Döndü beni vurdular. Bu nasıl bir olay? Bu nasıl? Açıklama istiyorum. NASA'yı çağırın. M I T'i çağırın. Vallahi açıklama istiyorum ben bu şansa.
We have taken objective Charlie.
Şuna bak, hepsi geçmiş oraya. Bir biz ölmüşüz. Ben seçilmiş miyim? Mal mıyız biz?
Cassetta medica per te, amico.
Al sana. Perfecto. Al. Sapladım. Hadi öl. Hadi öl de puan kasayım az.
Cassetta medica, ecco.
Alın. Hadi çatışın biraz. Lambaya mı şey basayım, ne yapayım? Daha mı çok aydınlatsın?
Ben en iyisi azıcık... Oo! Vurdum. Tank da beni vurdu. Güya adamlarımı kaldırmam lazımdı. Duramadım. Duramadım. Katil oldum. Bir şifacı olarak. Bak.
We are losing objective Charlie.
Gucci Millions. on dört metrede ve beni kaldırmıyor. Pis Gucci. Alçak Gucci. Kandırıldık. Gidiyorum C'ye. Sanırım orada baya bir olaylar dönüyor. Esto perfecto. Ben kendimi vurdurup kendimi mi hellesem acaba? Kardeş öl öl. Öl, sıkıntı yok, ben buradayım. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun birader? Manga X P takviyesi bitti mi? Evet, işte hayattaki şansımız.
Ecco, cassetta medica.
Pekka Pekka. Geliyorum, geliyorum. Ben kayda girdim değil mi? Evet, kayıttayım. Bebeler hadi. Aha aha bir, biri, biri iniyordu adam. Heh, öldü. Süpersin lan. Ben de öldüm. <laughs> Azıcık alışmamız gerekecek belli ki. <laughs> Gülme komşuna gelir başına oldu. Adamın ölümüne seviniyordum. Ama puan kasacaktım ben ya. Gerçi gene azıcık çok dipte değiliz ama yani dibin dibin azıcık azıcık ortanın azıcık altındayız. Ne yapalım? Hadi şuraya gidelim. Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Ya ol, olur böyle şeyler. Heh, gidin lan önden, ölün lan. Ben niye kontrole? Ha, kontrol kalıcı çökmüyordu değil mi? Ya işte kardeş sen al şunu. Medicui Mederica al. Var mı? Bak bak aşağıda biri var. Allah Allah Allah, kaldıracağım seni. Rezleyeceğim seni. Gel buraya. Gel buraya. Al. Al. O çocuk nereye gitti ki? Oğlum medikten kaçılır mı? Al kardeş.
Cassetta medica per te.
Al, bol bol vurul, tamam mı? Hadi gö- aha. Geliyorum. Allah. Geldim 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 geldim. Kaldırdım seni. Kalk lan. Oğlum.
Forza con la cassetta medica!
Setta Medica. Oğlum Setta Medica kötü şeyler oluyor. Allah. O ne yaptı? Oyundan mı çıktı adam? Heh, gel lan buraya. Şşt. Çocuk. Çocuk gel buraya. Çocuk. Gel lan buraya.
Heh. Tamam koş. Koş, arkandayım ben, yürü. Yürü, dağıt ortamları. Koş. Sen öl, ben kaldıracağım seni, hiç sıkıntı yok. Tamam, adamın kişisel healer'ıyız artık. Oraya mı giriyoruz?
We are losing objective butter.
Haydi girelim. Alın lan.
Cassetta medica, ecco.
Titisa Medico. Aa, düşman var burada. Hmm.
Cassetta medica, rimettiti in sesto.
Ne oluyor bizden? Bizden. Merhaba kardeş. Oha, ne oluyor lan? Sen içeri mi gelmek istiyorsun? Gel. Gel. Kapat. Dur. Bye! Zehirleniyoruz. Kapadım kapıyı. Kilitle. Vallahi kilitledim. Ah, nah girersiniz daha oradan. Tamam.
Ecco una cassetta medica.
Alın lan. Nekaseko Medica. Al.
Cassetta medica, arrivo!
Ya al işte bundan hellen ya. Çocuk gene kim açtı lan orayı? Ha, kimse açmamış. Tamam, sıkıntı yok. Bebe gel gel gel. Heh. Şöyle şuraya
Cassetta medica, ecco.
We have lost objective Charlie.
atayım ben şu mediyi. Kaçız? Evet, sonunculuğa doğru gidiyoruz. İşte Allah'ım hiç ya modern dünyada hiç doktorlara değer vermiyorlar. Hiç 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 yakıştıramadım. Ne yapıyoruz? Taarruza mı geçiyoruz? Haydi. Haydi koşun. Haydi gidiyoruz. Ama şırıngayı tam kullanamıyorum galiba.
Ecco qui, cassetta medica.
Kesaka Medica. Haydi haydi. Oğlum var ya, dönüyoruz sizlerin peşinde ağzımıza. Oo! Kaldırdım. Öldüm. Olsun ulan. Adamı kaldırdım. O bir daha mı öldü o?
We have lost objective butter.
Bir daha ölmüş o. Neyse olur. Allah'ım. Bu, bu arada bu tarz böyle fikirleriniz varsa şöyle şöyle challenge'lar yapmayı dene gibisinden oyunda deneriz. Ee, istemeniz yeterli.
Cassetta medica.
Bu arada bu şeyin galiba düşman ele geçirmiş bunu. Merhaba kardeş, beni görebiliyor musun sen? Evet, dönmeye çalışıyor. Aha, oralara gidiyor. Buranın alt katı vardır o zaman ya. Tioso tortiz. Aha. Aha da giriş.
Forza con la cassetta medica! Ecco una cassetta medica.
Uh. Şimdi.
Cassetta medica per te, amico.
Tarayın yavrum, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Koydum ben size medi. Ah.
Cassetta medica, eccola.
We have taken objective butter.
Şurada birinin canı çok kötü. Aa öldü lan. Geldim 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 geldim.
Posso aiutarti per quelle ferite.
Kalk. Geliyorum geliyorum. Dur. Dur geldim dur. Kalk.
Vuoi che ti curi?
Allah'ım tam bir rezir. Tam bir çılgın şifacı. Savaşların aranan adamı. Vurun lan.
Cassetta medica, rimettiti in sesto.
Vurun. Bombalayın o laleleri. Bulamadım diyecek bir şey.
Cassetta medica, arriva!
Arriba yeppa yeppa. Hangi bir çizgi film karakteri diyordu ona. Geliyorum geliyorum çocuk, dayan dayan. Niye gittin lan? Çocuk geliyordum sana doğru.
Ecco una cassetta medica.
Ne demek şifacının çantasını kırmak ya?
Cassetta medica, ecco.
Oğlum bombalanıyoruz ha. Koş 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 koş. Adam vurmayacak mıydım ben sanki? Allah'ım yeminimi ihanet ettim. Gözüme kan bürüdü ulan. Of. Ne bombaya oturttular be. İyi oturduk bombaya. O nasıl direkt patladı ki? Gucci Milons bak gene etrafta gene rez atmıyor o herif. Aa birisi of. Helal be. Helal be. Dur ben de hemen şuradakini kaldırayım. Geldim geldim geldim.
Se vuoi posso sistemarti quelle ferite. Cassetta medica, ecco.
Kalk kalk uyandın kalk. Allah'ım of. Abi ne mermisiyle sıkıyorlar öyle. Gucci rezle beni Gucci. Gucci Gucci. Gucci'nin umrunda değiliz ki. Gucci galiba silahı için oynuyor bu klası. Aha rezledi lan. Oğlum yürü be. Yürü be.
Cassetta medica per te.
Şurada birileri vardı ama gittiler neyse. Şimdi o tank şeysine yakalanmamak lazım. Dur geldim geldim. Geldim dur.
Sei ferito? Ti rimetterò in sesto io. Ecco una cassetta medica.
E kasetta medica. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum evlatlarım. Kalk. Kalk. Allah'ım zehirle. Oğlum şırıngayı vurdum niye ölüyor?
Con la cassetta medica.
Aa, gö, gö Aa!
We have lost objective butter.
Nasıl tutturdular lan? Limpet bombası mı? O ne ola ki?
Adam da ölmüş. Ne yaptı? Kendiyle bizi birlikte havaya mı uçurdu? Ne yaptı acaba? E kaport.
Ecco una cassetta medica.
Aha. Oğlum medik silahı harbiden fena değilmiş ha. Of. Hay keskin nişancı gibi. Bak bunları görünce sniper oynayasım geliyor. Benim çat çut onlardan intikam alasım geliyor da neyse bu bölümlük. Bu bölümlük muhteşem bir şifacı olarak görevimizi layıkıyla yerine getireceğiz. Şu galiba içerilere doğru gidiyor. Oy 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 oy. Gir gir içeri gir gir.
Cassetta medica, rimettiti in sesto.
Kendime saplayamıyor muyum?
We have taken objective Duff.
Ha darfı almışız. Güzel. Nerelere gidiyorsun acaba? Al.
Cassetta medica per te, amico.
Al. İyileştirme şeridi. Allah'ım şerit alıyorum. Ay yukarıda biri ölmüş. Dur geliyorum sana dur. Çocuk nereye gittin ya? Lan kurtaracaktım ben seni.
We have lost objective Apples.
Abi artık B F oyuncular o kadar inançlarını yitirmiş ki şifacılara karşı şey yapmıyor. Kimse beklemiyor nasılsa kaldırmayacaklar diye. Geliyorum geliyorum durun. Sniper'ın teki beni kesiyor galiba bir yerden. Koşun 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 koşun. Geldim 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 geldim.
We have taken objective Charlie.
Lascia che ti curi.
Ah.
Ecco qui, cassetta medica.
Ay, koşun koşun. Koş usta koş. Allah. Of! Oraya kurulmuş pislik. Nasıl bir silahsa o artık elindeki. O ne öyle lan? Minicik şey gibi silah. Dur biri kaldırmaya geliyor sanırım beni. Aha kalktım.
Cassetta medica per te.
Allah'ım bir sürü puan yaşasın.
Lascia che curi le tue ferite.
Baba! Of of of.
Cassetta medica, eccola qui.
We have lost objective Charlie.
Mol- Molotof attım içeri.
Ecco, cassetta medica.
B'yi bir yerden alıyor bizimkiler ama. Ha şunu patlatmışlar. Ha, oha içeriden bizimkiler çıktı ya. Neyse iyidir iyidir. Ne, nereye alıyoruz? Oğlum ben yanlış mangada mıyım acaba ki? Acaba şey mi otomatik mi?
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Hmm, sanırım maksimum hızıyla sıkıyor. Tamam. Pek sekmiyor da. Güzelmiş lan bu. Aa, harbiden iyiymiş bu silah ha. Beklemiyordum bu kadar iyi olacağını benim silahlarımın.
Geldim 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 geldim. Alın lan.
Cassetta medica, ecco.
Of! Of, adam tek bombada üç kişiyi götürdü vallahi. Gucci, Gucci, Gucci gene rez atmıyor Gucci, Gucci. Pis Gucci. Pis gene. on beşinci sıraya çıkmışız lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aha, B'de, B'de olay var. B'de koşun lan, B gidiyor.
Attenzione! Assaltatore nemico!
Dürbünle alışabileydim keşke şu an.
We have lost objective. We have taken objective Apples.
Şurada birileri var görünüyor ama. Aa, birileri koşturuyor ama. Nerelere gidiyorsunuz acaba? Of of of. Arkadan bir yerden tarıyorlar. Nereye gidiyorsun dayı? Hadi geleyim ben de senin peşinde madem.
Là! Quello è un ricognitore! Cassetta medica, ecco.
Hadi be lan.
We have lost objective Duff.
Öf, bomba attılar gene. Bomba uyarısı neden gelmiyor bize? Yani normalde bomba uyarmıyor muydu yakınlarda bomba var falan diye? Aa, gidiyor. beş yüz otuza beş yüz seksen. Ah. Başka silah, daha geçmiş silahlar falan alabiliyor muyuz buna? Yani level'ımız hala düşük olabilir ama emin de olamadım.
We have lost objective Apples.
Aa, alabiliyoruz. Bak fabrika dürbünlü. Vallahi dürbünlü alabiliyoruz. Bu nedir peki? O hasar daha yüksek. Bunun hasar bayağı daha yüksek ha. Hmm. Bu, bunu, bunu, aa, açtım bunu. Vallahi aldım. Görüntü Gazi Muhafız. Tamam. Geri.
We have taken objective Apples.
Ee, hadi bizimkilerin yanına. Oğlum nasıl makinalı tüfek lan bu? Makinalı değil ya bu. Hadi. Bak hep şu garip küçük Uzi gibi yavru Uzi ile vuruyorlar hep bizi bak. Şuraya gidelim bakalım. Allah Allah. Ama oğlum. Bildiğin makinalı tüfek değil lan bu.
We have lost objective Charlie.
Ora ti curo.
Kalktın değil mi sen? Evet.
Cassetta medica, arriva!
Oğlum silah çok garip. Vallahi çok garip. What? Oğlum. Silah çok acayip. Vallahi çok acayip. Alışamadım ben buna. Şey yapmıyor. İstediğim serilikte vurmuyor. Şey yapacağım. Değiştireceğim ben bu silahı geri. Keşke öbürünün dürbünlüsünü alsaydık. Vallahi şu Reloaded dürbünlü. Şunu da açayım bakayım. Aha açtım bunu da. Çarpı noktalı hal, halka. Noktalı iki x. iki x. Bir, bir, bir buçuk olsun. Bir buçuk olsun. Tamam böyle bakalım.
Cassetta medica, ecco.
O ne lan biri? Ne oluyor lan orada? Ha bak bu çat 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 seri seri sıkabiliyoruz bununla. Abi şurada bir yerde biri öldü görünüyor sanki ama.
Cassetta medica per te, amico.
Casita medica amigo. Koş koş amigo koş.
We have an airship en route.
Lan.
Cassetta medica, eccola qui.
Şansa bak geri düştüm aşağıya ya. Ay. Keşke gene düşeydim. Allah kahretmesin hep bu herif vuruyor beni. Adam gelip gidip beni mi bekliyor? Ne yapıyor? Şimdi Medic'le ilk maçımız ama yani çok da garip karşılamamak lazım galiba. Yalnız o B'de cidden olay var ya. Aha.
Là c'è una mitragliatrice nemica! Mitragliatrice nemica localizzata!
Bu da mı sniper gibi acaba ya?
Ho localizzato un ricognitore! Ecco una cassetta medica!
Araç sesi geliyor bir yerden ama. Aynen rakip araç orada. Abi garip bir sis bastırdı ha.
Ricognitore!
Birazcık garip. Dur ben. Sanırım iki x'te oynamak gerekiyor bunun dürbünüyle. Al. iki, iki katı hel al.
Cassetta medica, rimettiti in sesto.
We have lost objective Charlie.
Ulan onu aramaya geldim. Geldi beni vurdu. Pislik. Allah'ım dörde on bir çok kötü gidiyor. Neyse geçen bölümde Allah'tan bayağı bir killimiz falan vardı da ona sayın artık. <laughs>
We have taken objective Charlie.
Kimseye health res atamıyorum ki. Herkes çok dağınık. Toplu halde bir kapışma yerisi olsa keşke. Oş.
A sentry kit is available near your location.
Ha.
Cassetta medica.
Ay! Ne yapıyorsun çocuk? Ürküttün. Oğlum! Ne oluyor adama? Ay! Lan adamı kaç kez vurdum ben? Niye çat çut çat çut ses çıktı da bir şey olmadı ona? Eikman, Eikman rezle beni Eikman. Heh, helal lan. Helal lan.
Forza con la cassetta medica!
Hal, cesedim hala yanıyor. Bak bir şey oldu, bir şey yaptılar. Aa! Abi adam sırf beni öldürmek için uçarak atlayıp bana sıktı direkt. Ah ah, geri orada doğuyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oh. Allah'ım kürekleme. <laughs> Gene aynı adam. Hep aynı adam ölüyoruz biz. Allah'ım hep aynı adam ölüyoruz. Aha A gidiyor.
We have taken objective Edward.
Aa bak bana bak kala, kalabalık şey lazım bak. Kalabalık kitle lazım, tamam mı?
We have lost objective Apples.
Ama bizim mangadan kimse takılmıyor öyle kalabalık kalabalık.
Cassetta medica, ecco.
Lan çık çık çekil, Allah kahretmesin, niye blokluyorsun beni? Neyse adamı da öldürdük Allah'tan da yani. Hey yanına geliyor bile umurumda. Oğlum ben bence başka mangaya geçeyim. Vallahi bak. Bak şuna falan geçeyim ben. Heh bak bak. Bak bunlar şeyde. Taarruzda falan geziyorlar abi. Bak evde bir olaylar var. Bir şeyler var. Ay gideyim oraya ben. Benim o mangada olmam hata hata.
Ecco una cassetta medica.
Heh bak.
Vuoi che ti curi?
Aha bölgede düşman var bir yerde. Heh helal la.
Ecco qui, cassetta medica.
Bıçakla la. Aferin.
Dürbünü de iki x'e çekeyim bari bir ara. Gel çocuk gel. Al şunu al.
Cassetta medica, arriva!
Öleceksin kalacaksın. Heh, tara oradan. Tara evladım. Vur milleti. Tükür ağızlarına. Şurada birileri öldü görünüyor bizde ama. Ş of. Oy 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 oy. Oğlum tanklarla falan geliyorlar galiba oraya.
We are losing objective Edward.
Evet, Edward, Edward gidiyor.
We have taken
Şey giymiş. Zırh giymiş. Allah kahretmeye. Şu metal, aha şu şu. Özel zırh oluyor ya, zor ölüyorlar.
We have lost objective Edward.
Ondan giymiş pislik. Neyse. Hadi B'ye gidelim. Abi adamlar nasıl önde olabilir ki? Biz birçok yere elimizde tutuyoruz genelde. Şu garip gerçekten.
We have lost objective Butter.
Ecco, cassetta medica.
We have taken objective Charlie.
Ah be, bomba atıyordum tam da. Hepsi girmiş abi oraya. Vallahi aç kurt gibi girmişler.
We are losing.
Harbiden we are losing. Aa, şuna gitsem. Sanırım buradan sonra çok dönmeyecek gibi maça dostlar. Ne dersiniz?
Cassetta medica, ecco.
Aa, bizim adam varmış. Pardon. Azıcık ateşe verdim sizlere ama. Canlarım alın.
Cassetta medica per te.
Evet evet, hellenin hellenin. Gefme puan, gefme puan. Ölümüne kaldıracağım seni.
We have taken objective Butter.
Allah. Abi dokuz yüz yetmiş sekize sekiz yüz seksen. Yok o adamlar alacak gibi ya. Kardeş al al.
Cassetta medica, ecco.
Kalk lan.
Curare le tue ferite. Vuoi che ti sistemi quelle ferite?
Gel sen de. Mekka Ferite Bonfilo.
Posso aiutarti?
Gerçek bir medik kaçmaz. Ama adam ölmüş. Evet adam. Al. Bir daha ölsene, bir daha rezleyeyim seni. Vallahi çok güzel puan kastırıyorsun bana.
Hadi be, bozgun aldık. <laughs> Neyse dostlar. <laughs> Bugünkü bölümden de bu kadarlıktı. Umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Ee, beğendiyseniz devamını istiyorsunuz veya böyle ilginç fikirleriniz varsa bana söyleyebilirsiniz. Bu arada Medic'i sevdim. Birazcık e, oynayıp elimi alıştırarak daha iyi oynayabilirim. Yani görmek isterseniz eğer söyleyebilirsiniz. Ona göre ben biraz alıştırayım kendimi oyuna. Ee, bugünlük bu kadardı. Videoyu destek olmak için beğenmeyi unutmayın. Bir bakalım şey aldık mı? Sandık alacağız mı? Bir bakalım. Battle Pack. Yok, alamıyoruz. Eskiden rastgele herkese dağıtıyorlardı ama oradan hatta alıyorduk falan. Benim var mı Battle Pack, Battle Pack'im? Sanırım yok. Her neyse. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.